Siz biraz alışın birbirinize. Saatimiz kaç? on dokuz on üç. Hamidiye'deyiz Cuma günü. Üç buçuk dört gibi herhalde olmamız gerekiyor. Öyle gösteriyor ama biz tabii duracağımız için biraz daha uzadı.
Gece mi?
Öyle gösteriyor. Üç buçuk, üç buçuk mu diyor, öyle bir şey diyor. Dur en son bakıyor da.
üç otuz yazıyor orada bir.
Ha, üç otuz yazıyor şu anda. altı yüz yirmi bir kilometre kalmış. üç otuz gösteriyor. Biraz daha geç olmuş tabii.
iki yüz kilometre daha yedik mi
Onu ne, ne, neye göre hesaplıyor bilmiyoruz ama.
bir şey kalmıyor aslında.
Ya gece de zaten sakin olur yollar, boş olur. Rahat rahat gideriz. Evet Çağlar Usta nasıl? Alıştık.
Allah çok iyi ya.
Aha. Çağlar ilk kullanışı. Bir yarım saat oldu herhalde değil mi? kırk dakika oldu mu?
Olmuştur.
Evet, yarım saat kırk dakika oldu. E ben de on beş dakikada falan alışmıştım yani şehir içerisinde. Tabii.
Ya harbiden işte böyle bir araban olacak. Uzun yol. Çok keyifli keyifli yaparsın ya.
Dersin böyle.
Diğer türlü kliması yok, bilmem ne yok.
Abi öbür türlü sırtında gidiyor araba.
Direksiyon hidrolik değil.
Klima yoksa camları açman gerekiyor. Camları açtığın zaman biraz işin rengi değişiyor. Yani çok gürültü yapıyor hem de arabanın dengesinde biraz yap, yapabiliyor yani.
Konfor yok, bir şey yok. Yorucu oluyor ya. Harbi yorucu oluyor yani.
Klima önemli.
Ya bunun ödemesi seni aylık muhtemelen yormuyor değil mi? Orada öyle bir sistem var galiba.
Yok, on iki bin kron falan veriyorum. on iki bin, on iki bin beş yüz kron falan veriyorum. Yani bana bir şey olmadı yani. Bir hissetmedim yani şey. Herhalde zaten yani idare ediyoruz.
Kaç ay ödüyorsun, ödeyeceksin abi? Ya kaç yıl?
altı yıl ya. Herhalde işte beş beş ayda beş yıldan fazla kalmıştı, biraz ödedik.
altı yıl.
beş yıldan fazla kaldı galiba yani.
Hmm.
Ama çok fazla bir şey ödeme, on iki bin işte aylık. on iki bin Çek kron, o da altı, yedi, yedi, yedi bin, sekiz bin falan yapıyor. Öyle bir şey yapar herhalde. Şimdilik sıkıntı yaşatmadı. Tekirdağ yüz altmış altı. Biz Tekirdağ'a mı gidiyoruz önce? Ya da tek, tek, Tekirdağ'a girme, girmeyeceğiz herhalde.
Tekirdağ'a girmeyeceğiz ya. Tekirdağ yukarıda kalıyor. Biz hiç orayla işimiz yok.
Biz bir yerden döneceğiz.
Eğer o şeyli rotadan gitseydik, feribotlu rotadan, feribotlu rotadan Tekirdağ'dan biniyorduk.
İstanbul'a gidecektik. Ha? Değil mi? Abi o, o, o da otobüs gibi bir şeymiş zaten. Onu her zaman yakalamak zaten mümkün değil.
Onun günde iki defa mı ne oluyor ya?
Bunları gidemezmişiz.
Sürekli bir şey.
O bildiğin yani şehirler arası feribot yani. Karşıya geçmiyorsun.
İki saat mi ne sürüyor?
Bayağı bildiğin başka bir yere gidiyorsun yani. Şehre gidiyorsun.
Tabii o Tekirdağ'dan biniyor, Balıkesir tarafından çıkıyorsun.
Yapıştım duş oldum. Duş almam lazım. Artık sana. Peki. Gün batımı. Gün batımına geldik. Burada kaçta kararıyor abi?
Sekiz buçuk gibi.
Aa, bir saat var demek ki şeyde. Prag'da dokuz buçukta falan kararır. O biraz daha kuzeyde.
Ben gündüz baktıydım. Kaçta kararıyor diye baktım da.
Biraz biz daha kuzeyde olduğumuz için orası dokuz buçuk. Burası sekiz buçuk. Bir saat falan var demek ki. yirmi altı kilometre direkt böyle gidiyoruz daha. Bazen de yirmi altı kilometre diyor da o yirmi altı kilometre sonra böyle full dönüş olmayabilir. Yol ikiye ayrılıyordur. <clears throat> Biz sağdan devam ediyoruz, öbürleri soldan ya da tam tersi falan. Yani öyle büyük bir dön dönüşler de olmuyor bazen. Oraya gelince göreceğiz. Ama burada galiba şey diyor yani. Kavşak işareti gösteriyor. Herhalde bir kavşak var yani yirmi altı kilometre sonra. Oradan yine biz devam edeceğiz gibi gösteriyor şu anda.
Evet.
Sanki aa, buradan şu an beş yüz ellideyiz.
Kavşağa kadar herhalde yirmi beş kilometre var.
O beş yüz elli şey numaralı yoldayız. Sonra ha D beş yüz ellideyiz. Böyle gideceğiz biraz. Vay, bu adam ne taşıyor ya.
Kendi gitmiyor mu bu?
Aşağı geri sola çek. Ha, evet, senin yapman lazım.
Ha.
Da bunu da geçelim ama zaten. Şimdi tekrar çek dursun.
Bir tık çekmem yeterli galiba.
Çek, evet, çek tek dursun. Ama bazen ben de alışamadım yani. Sen şey Ankara'dan Didim'e çok gidip geldi canım. Yani o kadar uzun yolda şeyim var.
İki kez gittim geldim ya. İki kez dediğim iki, iki gidiş iki dönüş. Toplamda dört kez yani.
dört.
yedi yüz kilometre.
yedi yüz mü?
yedi yüz.
yedi yüz. Ya bak bir tane bir tık dokunursan da üç tane yapar bırakır.
Kısa ya.
Evet, o mesela onunla uğraşmana gerek kalmıyor o durum. Yani tekrar geri alayım falan gerek kalmıyor. Şöyle bir tık yaparsan üç tane tık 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 durdu bitti. Öbür sağ yaptın tık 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 üç üç tane yaptın durdu. Yani böyle kısa dönüşlerde hani şeylerde sollarken şey yaparken sollarken onu kullanabilirsin.
Mantıklı.
Uzun uzun kalacaksan uzun fazla bas ama yani çok bir girip çıkacak gibiysen e, anladın mı? Yani bir tık bas.
Evet, birazdan görüşürüz. Kapatayım şimdi.
He, kapat abi.
Evet, birazdan görüşürüz çocuklar. Ama gece muhtemelen çok iyi olmayabilir.
Şimdi daha
Ona bakacağız artık. Hadi bye.
iyileştiririz. Çok hava kararmadan.
Evet. E onu hiç bırakmamışsın, halen böyle. El, el böyle tık tık tık.
Ne? He, o rahatlıyor ya öyle yapınca.
Telefona da bakıyor musun bir yandan?
He, bakıyormuş. Şu, aynı gidiyor ya.
Hani gider ya. Ben buna biraz alışayım. Sen telefona belki alışırsın.
Ya İstanbul'dan İstanbul'dan götürmesin de.
Yok artık oralara geçtik. İstanbul'da olsaydı zaten şu anda bir yerlerde İstanbul falan görecektik abi, oraya gidiyoruz. Şu uzunları merak ediyorum ya. Adaptif dediğim var ya işte.
Şu, şurada bir yerde gösteriyordur yandığında.
Kendi açıp kapıyor. O, o sistemi merak Evet, bir şey göreceğiz galiba.
Mavi olur.
Ee, evet. Biraz yavaşlasana da biz orada bir şeye bastıracağım. Biraz düşebilirsin. Ben bakayım şuna. Ha, açtım şu anda.
E, şimdi mi oldu?
Şu an açık. Adaptif de şu anda ama şu açık, şu çıktı A.
He. Tamam.
O, adaptif diyor. Uzunluğa gösteriyor.
He, şu anda açıldı.
Şu an açık. Ama tabii şu an fark etmeyiz muhtemelen.
İşte, işte aktif olduğunu nasıl anlıyoruz onu?
Şimdi aktif işte açık ya.
Şu anda uzun yanıyor mu acaba?
Ha, o şu an anlayamayız ki.
İşte onu buradan gösteriyor mu ki?
Ha, onu bilmiyorum ama karanlık olunca anlarız canım.
He, karanlıkta anlarız.
E çek kendini şöyle şey yapacak, uzunları yakacak.
Yok, gerek yok.
Ya fark anlamak istiyorsan çekersen anlarsın. Şu an yakmıyordur belki. Şu an uzunları bir şey anladım ama uzunları aynı yerden çekiyorsun, bırakıyorsun.
He, tamam.
Öyle anlayabiliriz. Belki kendisi de söylüyordur.
Aküsünü de mi kendi dolduruyor?
Nasıl? Bilmiyorum ki. E doldurur tabii motor çalıştığında. Hatta mesela bir on gün falan çalışmasın. Şey diyor. Arabayı biraz sürün diyor.
Yo, motor böyle gazdan ayağım çekince bak motor freni yaptım mı akü şeyi yanıyor da o yüzden.
Nerede yani?
Akünün şeyi doluyor.
Ha öyle bir şey yanıyor, evet evet. O mu?
O aküyü dolduruyor anlamına geliyor olması lazım.
Evet evet tamam, ben de bu ne falan diyorum.
Şey gibi, hibrit arabalar gibi.
Abi ilk Keşan'a gidiyoruz. on sekiz kilometre. Aa, zaten Keşan on sekiz kilometre sonra Keşan. Bu da on sekiz gösteriyor zaten. Keşan'a gideceğiz.
Burada da olsun.
Oradan bir ayrılacağız galiba bir yerlere. Tekirdağ gitmeyeceğiz de başka bir tarafa doğru gideceğiz. Onun için de on sekiz kilometremiz var. Hızlı geçiyor ya. seksen de bu. on sekize düştü yani.
Bayağı geldik ya.
Bakıyorum ya.
Yollar güzel ama ya, değil mi?
Şu an için güzel.
Şey nasıl o Ankara İzmir arasını karşılaştırırsan nasıl? O da bir, bir sürü yeri var da.
Ara da güzel. Böyle bir, bir iki yerde şeye düşüyor. Bir iki yer var orada sıkıntılı.
Hmm.
Tekli karşılıklıya düşüyor.
O, o, o yerlerde var ya Avrupa'da gelirken de yani ben şeyde e, hem Çek Republic hem Çek Cumhuriyeti'nde hem e, Avusturya'da iki yerde de şeylere yaklaşırken e, küçük kentlere, küçük kentlere işte şeylere falan orada mesela şey düşüyor ve o bir de ormanlık dağ yollarından geçerken oralar çift değil.
E, orada burada da öyle yani.
Onu çift yapamıyorlar herhalde. Karşılıklı gidip geliyorsun.
Onun dışında başka yok oralarda iyi.
Bak burada zaten görürüz belki o tür bilgileri. Yani tek başıma sürerken o kadar dikkat edememiştim ben. Şuradan bir tane atıştırayım ya. İki, iki dilim var.
Ben yemem yemem abi hiç.
İleride yeriz. Ben bir şimdi bir dilim atayım. Bak ışık şey olunca gece moduna geçti.
Ha, gece moduna geçti. Göz almaması için.
Helal. Yani. Ha şurada bir sistem var. Kay, arkadan geliyor adam mesela.
He.
Uzunları yaktı. Şu detect ediyor onu. Şu aynayı karartıyor böyle. Sonra gözünü almıyor yani.
Allah. Şu anda hafif karanlık gibi ama.
Kendisi karartmış da olabilir. Duruma göre karartıp açıyor. Şu şuradaki sistem galiba. Tabii ben de onu test etme imkanım olmadı. Bu sefer de arkadaki ışık gözünü almasın istiyor yani. Onu kendi ayarlıyor. Hı, güzelmiş aslında. Salamlı, peynirli.
Ha.
Değil mi?
Yok yok abi sen ye.
Vallahi mı diyorsun?
Teşekkür ederim.
Abi ye ya bak enerji biraz ekmek.
Yok yok abi.
Ben bir tanesini yiyeceğim zaten.
Enerji al.
Ama güzelmiş lan valla. Yoğurt gibi bir şey var içinde. Ben bu aynadan bile yolun neredeyse aşağı yukarı hepsini görüyorum yani. Şu sol köşe hariç.
Aynalar dev canım hocam.
Bir de şey böyle kavisli. Hani ah, şu arabayı görememiştim buradan mesela. Hep kavisli böyle <clears throat> şeyi de gösteriyor. Kör noktaları da gösteriyor.
Kör noktalar.
Evet. Bir kavis var. Şunu diyor bir şey adam böyle bir şey takmış sana orada.
Oraya bir şey takmıştı. Belki yol otoban geçişleriyle alakalı falan.
Kamera diyeceğim de kamera olmaz ya. Çünkü şurayı kapatıyor yani.
Yok olmaz yani o noktalar.
Ha ben şunları yukarı koyacaktım. Tam koydum falan oluyor gibi. Aa şurada şey var işte o uzun yol. Şey, uzunları yaktığın şey var ya. Şurada sensör var. Şu şuradan bak karşı.
Ha, onu kapatıyor.
O izliyor. Işığı ona göre ayarlıyor. Onu kapatıyor bu sefer.
Ha, yok olmaz.
Bayağı uğraştım ben bunlarla.
Geri söktün.
Abi çok iki üç sefer.
Bir de öyle çıkmıyor ya. Öyle aha cam kırılacak. Çıkmıyor adam. Öyle çekip çıkaramıyorsun.
Güçlüdür ya o.
Kredi kartını soktum şöyle.
Ha.
Değil mi? Bu da olmuyor yani. Bıçakla falan şöyle yapman lazım. Kredi kartını yavaş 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 soka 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 biraz yarısına geliyor. Ondan sonra şöyle biraz çekebiliyorsun.
Bir tane daha var orada.
Ya onu da en fazla işte ya. Buraya yapıştırdım, sonra o biraz sağda oldu. Onu çıkarmadı, öbürünü sola yapıştırdım falan.
Ha.
Şu sağda yani gereksiz gibi aslında.
Sonra belki çıkartırız bakarız.
Neyse dur. Hem çıkartacağım da çıkarınca da şey olacak, çöp olacak.
Ha.
Yapışkanı var ya, o yüzden o ölecek yani.
O yok. Jelatini gidince
O yüzden hani kıyamadım.
dursun ya.
Böyle dursun dedim.
Bir şey olmaz.
Yorulduysan söyle.
Ha ya şu an şey.
<laughs> Daha ben de alırım ya. Siz biraz alışın birbirinize. Şey çıkmıştır. Neydi ya? O numarasını unutuyorum ya Aslan abi. Şu kırmızı arabayı görünce aklıma geldi.
He.
O, o da olabilir mi acaba? Onun yok, çok doluydu ya. Olamaz.
Ya
O, gördün mü o ne doldurmuş oraya?
o ne getirmiş ki öyle ya?
Abi hep öyle galiba. <clears throat>
Sanki yok burada anasını satayım.
Adam herhalde dönecek galiba. Yavaş yavaş getiriyor.
Temelli ha.
Elli abicim.
Nereliymiş ki o?
Ee, nedir ya?
Bizim İzmirli.
İzmir, İzmir. Hmm. İzmir var. Gaziantep'li var, Diyarbakır var, Mehmet.
O he o şey biraz şivesinden belli.
Hmm. Valla kadro iyiydi ya. Ben bayağı şanslıyım yani. Böyle, böyle bir haftadan gözüm korktu lan dedim. Lan kim, kim gelecek? Kimle oturacağım acaba? Hani ne bileyim çocuklu bir ama onlar olmuyor genelde.
Bunların hep senin aynı kabinde miydi?
Hı, üçümüz. Üç kişiydik biz.
Ötekisinin şeyi çoluğu çocuğu. Çocukları falan yok mu onların?
Ha şey mi? Ha şey şey diyorsun.
Turgay. Turgay abi.
Turgay abi diyorsun, Turgay diyorsun. Yok onlar bizim kabinde değildi.
He. Onunla nerede tanıştın ki?
Abi çocuklu aileler falan onlar zaten bir kabini kapatıyorlar.
He.
Çocuklu biriyle olmuyorsun yani. Yani denk gel gelmesin onlar kapatıyorlar o kabini. Sen oraya zaten olmuyor. Böyle yalnız gidenler birbirine denk geliyor, anladın mı? Biz denk geldik öyle yani. Üç, üç, üçümüz de yalnızdık. Üçümüz de böyle tek şey, şey verdi. Yani nasıl söyleyeyim, ne, ne diyeyim işte. Biz de öyle rastgele verdi. Bizim olduğumuz kısımlarda herkes yalnızdı mesela. Bir önceki kabin mesela aileler vardı falan böyle.
Hmm.
Onu kendi aralarında öyle ayarlamışlar yani.
Şey, şey erkeğe erkeğin olduğu yere bayan vermiyorlar herhalde.
Herhalde onlara bakıyorlardır ya. Otobüste bile vermiyorlar yani. Orada hiç.
Otobüste bu, bu- burada vermiyorlar da.
Abi bunlar da Türk gibi bir şey ya. Türk mü Sırbistan mı anlamadım ki. Bu fena değilmiş ya lan. Bir tane yiyecektim ama iki tane yedim.
Ye ye bir şey olmaz.
Oldu.
Şu anda başladık kayda.
Ya fena değil bak şu şey e, bak şu an şu an bakıyorum kalite çağrı çok iyi. Baksana ya.
İyi, şu an iyi, sıkıntı yok. Orada karşıda çevirme var.
Hatta ben şu an gördüğümden burası daha aydınlık gözüküyor. Lan bak bak gece abi şey yok mu gece modu falan tarzı.
Var, gece modu da var.
Aa, onu, onu ayarlamamız gerekiyor ama değil mi? Belki ben burada yapmaya çalışırım da.
Şu an iyi ya. Sıkıntı yok.
Bir durduğumuzda yaparız. Evet, bir durduğumuzda yaparız yani.
Ha, bakarız. Şu anda kayıt alıyor ama.
Alıyoruz abi. altmış üç kilometre e, böyle gidiyoruz. Ondan sonra aa şey zaten birazdan sağımızda e, belki otuz kilometre sonra falan bir şuradan geçeceğiz. Ne o haritanın neresinde olduğumuzu anlamıyoruz da. Marmara, sol tarafımız Marmara galiba.
Şeye yaklaştık işte. Köprüye.
Hı, Keşan'dan çıkıyoruz. Şimdi bakacağım. Yani evet abi bak şeye gidiyoruz. Gelibolu'ya gidiyoruz. altmış kilometre sonra Gelibolu. Zaten burada altmış iki diyor. Aynı işte evet. Bir sonraki ihtimal Gelibolu. Akıyor ya.
İyi gidiyoruz ya. İşte daha, daha da bir gündüze denk geleydi. Çok güzel olurdu.
Ya biraz daha bir dolu olurdu da.
Tren yani tren çok saçma sapan.
Bir tecrübe.
Cidden.
Ondan sonra ben de kendi telefonumu şarja koyayım. Evet canım. Güzel ya yollar güzel canım. Mis gibi yollar.
Yo, güzel. Şu an
Şu kavşaklara gelince buradan bazı bu mesela biraz karışık bir kavşaktı açıkçası. Ben de bir şey yaptım. Ama biraz tek başıma gide gide oralarda biraz öğrendim yani. Alışıyorsun ya. Ya da abi biz kaçın zamanda seni tekrar sokuyor yani bir şekilde. Yani birkaç kilometre kaybedersin yani. Değil mi?
ya illa ki bir rotaya sokar canım. Onda sıkıntı yok.
Sokuyor sokuyor. Hatta uyarıyor kız yani. Nereye gidiyorsun falan diyor yani. Çıt çıt çıt. Abicim şarjımız, elektriğimiz, her şeyimiz var. Bir de duşumuz olaydı şurada bir. Salıdan beri duş almıyorum lan. Aa, salıdan beri. Yok otelde aldım ya ya.
Ya tren yolculuğu hiç mantıklı bir şey değil hiç ya. Biz Ankara'dan İzmir'e geldik de.
Bir sonraki şey. Bir sonraki gemi.
Bıktım valla.
Aa, o gemi olayı çok aklıma yattı ya.
Gemi güzel olur ya gemi.
O gemi işte abi Mehmet Asır'ın da kullandığı gemi ya ben biliyorum ya. O bölüm, bölümü bir daha...
Aşır mı asır mı ya?
Oğlum ya aa belki de işlerdir.
Aşır galiba. O da bugün şeydeydi, yoldaydı.
Öyle mi? Bak görüyor musun?
Hatta böyle sanki sen Kapıkule tarafındayken o da Kapıkule tarafındaydı.
Aa, İzliyorsa buradan selam söyleyelim.
Arabayla. <laughs> Mehmet Kaptan'a.
<laughs> Aa, şarj değil mi? Oluyor ki bir sonra geri gidiyor. Vay arkadaş.
Batar şeyde kabloda mı var temas?
Ya kablo kabloyu yeni aldım ya. Şu şeyinde var, göbeğinde var ya. Bak titreşiyor bir oluyormuş gibi yapıyor. Sonra bir şey bir kapatıp açayım şunu ya. Belki de oluyordur.
seksen doksanla gidiyoruz.
Ee, yavaş yavaş.
Yol bilgisi veriyoruz. elli dokuz kilometre sonra Gelibolu'dayız. Şurada kırmızıyla gösterdiği yer galiba. Marmara Denizi gözüktü haritada. O güzel kararmaya başladı. <laughs> Tatlı. Abi zaten hava e, geç kararıyor, zaten erken de aydınlanıyor yani.
Biz
Çok geç ge- gece olmayacak ki yani öyle.
biz varana kadar yok canım. Aydınlanma olayı olmaz.
Olmaz mı diyorsun?
Yok abi nereye?
Abi biz duracağız edeceğiz falan.
Anca altıda altıda yani hava aydınlanıyor.
Bu arada istediğimiz zaman dururuz yani. Sana, sana bana bağlı.
Ha? Sıkıntı yok.
Duruş şeyimiz e, bize kalmış. Vay Batı de yazmış ya, sağ olsun bak. Onu ben bir an internet şey yapınca ha, şeyde bulurum yani.
E ara ben aa, şimdi varken ben de.
Ararım ya. Yazarım, ararım. Bakalım. Ha şarj oldu. Uf. Bak korkuyorum ya şarj gidince. Gerçi bundan sonra sen varsın. Yani tek başıma olunca sıkıntı biraz telefonsuz şu anda rahat. Şarj oluyor hocam. Ya şu kablo değil de taktığım yerde var. Tozlanıyor. Tozu şöyle bir almak gerekiyor da çok alamadım ya. Güzel temizleyemedim. Köy kahvaltısı. Bir ara bir yerlerde güzel yemek yiyelim ya. Zaten artık geceye kaldık Çağlar'cığım yani.
Giderken yolda mı?
Bir yerlerde bir oturalım bir şey yiyelim ya. Hani büyük bir restoran gibi değil de şöyle bir ne bileyim.
Bakarız.
Ya geceye kaldık bak, bundan sonra kaçarımız yok yani. Hani hiçbir şey değişmeyecek. Anladın mı?
Ee, bakarız ya.
He. Ben şu an aç değilim, ben iyiyim. Sen?
Yo ben aç değilim zaten ya ben. Orada seni beklerken de yedim yani vallahi güzel.
İyi yapmışsın.
İzmir'e işte dörtte evden çıktım. Anca gel, yürüdüm otogara Didim'den. Bir yürüyeyim dedim. O da bitti abi. İstiyorsan alabilirsin.
Alayım mı? Kahve vereyim mi?
Yok ya. İkisi yerden fazla.
Ama sadece bir tane kahvemiz kaldı yani. Bir yerde alırız zaten.
Alırız alırız. Şu an için yeter ya.
Bir sonraki...
Şu an için
Evet, şu an için şey gerek yok.
bir sıkıntım yok.
Ben kahvemi içtim. Efendim yemeğimi yedim. Ama kahve istemiyorsun şu anda.
Yok şu an için.
Şimdi tamam kaptancığım ya. Orada da gösteriyor mu? Bak şurada deniz görüyor.
Benimki biraz yakın gösteriyor. Burada yok, burada detaylı öyle deniz göstermiyor.
Ha. Detaylar oradan bakarsın. Buradan da şey göster. Zaten burada yaklaştırıyor detay gerektiği zaman. Her zaman tabii gerek olmuyor.
altı yüz kilometrenin altına düşmüşüz ya. beş yüz yetmiş dört kilometreye düştü. Biraz önce altı yüzdü.
İyi geldik ya.
E, hızlı hızlı gidiyor. Ya hızlı değil de ya hissettirmiyor yani.
Yani güzel, yavaş yavaş sakin sakin.
Yordurmuyor yani değil mi? Yor, yordurmuyor yani. Sen bir
Yo yo. Sadece o dünün filan şeyi var bende.
geçer.
Yorgunluğu var.
Sola dönecek galiba.
Kayıt alıyor hala.
Evet. Biraz daha şey yapabilir. Kayıt e, karanlık değil mi?
Ha.
Bilmiyorum ki. Bakayım bir. bir saat kırk dakika, kırk beş dakikalık yerimiz var. Zaten gece de çok şey olmayacağı için. Aa, fena değil baksana. Göz ucunda gördün mü?
Güzel güzel. Yine iyi canım.
Biraz daha kararacak ama.
Tabii daha daha sifiri karanlık olacak.
Evet. Evet. Abi her yerde ışık var. O kadar karanlık hiçbir zaman olmuyor yani. Ama şu anki haliyle bile güzel yani.
İyi.
Bir de gece şu an için güzel yani. Çekim olarak da güzel gözüküyor yani. Bu hani fena değil. Sevdim. Biraz daha kararacak. E denize girip girdiniz yani birkaç sefer değil mi daha? Gerçi size çok oldu mu ya? Oldu ya ama.
Biz bir dün yok. Ha bir bugün işte gitmedik. Ayın otuzunda geldik.
Aa.
Yok, otuz birinde geldik. O gün gitmedik denize. İşte biriyle e, dördü full gittik yani dört gün.
Ha, size oldu bayağı. Ben de yolda olduğum için hiç şey yapamadım yani.
Full gittik ya, çocuğu götürdüm ya.
E, güzel. Nasıl kalabalık mı sahiller şunlar bunlar?
Ya çok da öyle değil ya, normal.
Evet. Ha gelmiş mi?
He, vardı yine.
<laughs> İyi, güzel. Fotoğrafı göndermişiz ya Çağlar. Anneme gönderdim. Tamam bunu gönderdik, bunu gönderdik. Ha abim aramıştı ya dün. Açamadım yine. Aa, abim, abim bir arayayım ya. Ben vallahi adamı unuttuk ya. Abim duymuyor. Evet. Dönem işte abi her zaman internet olmuyor, rahat olmuyor, öyle konuşamıyorsun yani. Konuşamadık çok fazla. Yani ben geri dönemedim.
İyice kararmaya başladı ama. Tüh şey, gerçi orası çok aydınlık da.
Artık.
Ama etrafı gözükmüyor ya.
Şu uzunları uzunları merak ediyorum ya. Neresi etrafı gözüküyor?
Şu an şey köprüden geçerken.
Ha. Abi o bayağı ışık kalmışlardır.
Şimdi o bir de orada ödeme nasıl olacak ki acaba?
Valla çekeriz. Ödemeyeceğiz, geçeceğiz herhalde. Sonra boş yazılmayacak mı?
Bilmiyorum ki.
İsterse orada ödeyeceğiz ya da. Bilmiyorum artık. Bakarız yani. Ya orada karttan çektireceğiz. Aa para çekmedik ya. Gerek var mı ya?
Ee, yok.
Kasabalardan falan geçiyoruz. Orada da çekebiliriz.
Bence gerek yok.
İyi o zaman. Üşeniyorum ben de. Şey... Unuttum ya. Tamam hallederiz ya. Ya sonradan borç gelecek. Gidip şeyde P T T gelmesin ya. Biz gidip ödeyeceğiz yani.
Aşağıda P T T var ya.
Evet. Ya da e, orada ödüyorsak kartla falan ödeyeceğiz yani. Neyse işte.
Ya da ki işte karayollarının internet sitesinden ödüyorsun.
Ve bu arabayı okuyacak plakasını. Benim olduğumu nereden bilecek? Orada kayıt mı yaptırdım ben gümrükte yoksa?
Kayıt mayıt yaptırdılar ya.
Ha, beni bilecek yani.
İlla ki bilir ya.
Tamam. Artık.
Plakadan çıkar ya.
Önceden bilmezdi ama orada kayıt yaptırmasaydık.
Kayıt yaptırmasa bilmezdim muhtemelen. Çünkü araba ülkede kayıtlı bir araba değil ya.
Evet, ne, ne, ne diyecek yani? Onu okuyamaz bile yani. Tamam tamam, onu öyle yaparız. Bir şey uğraşmamıza gerek yok. Ben kahveni içiyorum ya.
Hiç hiç ha. Şurada şu.
Rahat ya, gelişiyorlar.
Öküz gibi doldurmuş herif.
Ne kadar çok doldurursa birileri o kadar çok para kazanıyor o yüzden. Adam da dolduruyor işte. Oy. Sen bir de arabayı kullanırken mesela bu gelişleri fark ettim. Nereye bakıyorsun? Ben biraz daha ileri ve ortaya bakıyorum. Yani mesela önüme bakmıyorum ya da arabaya bakmıyorum.
Yok canım. Önüne, önüne baktın mı önünü göremem. Ön kaputa baktın mı göremem.
Mesela şu, şu an ışığın olduğu mesafede ortaya bakıyorum gibi.
Ha direkt ben oraya bakıyorum. Ha direkt oraya bakıyorum.
O kimisi arabaya, yanındaki arabaya bakıyor, çarpmayayım. Ona baktığı zaman kötü olmuyor değil mi? Ona bakmayacaksın değil mi?
Ya çok yakında araba varsa şöyle inceden bir ucundan bakarsın da.
Ha tabii o zaman da ama sen önüne bakacaksın.
Yine önüne bakacaksın tabii.
Arabaya bakarsan a- a- arabaya doğru gidiyor araba zaten.
Kendi arabana bakarsan önünü göremem. Şimdi karşıdaki
Bir de Avusturya'da fark ettim. Sağdan gidenler çok sağdan gidip soldaki şeyi burayı artırıyor. Çok yer veriyor. Mesela şurada gidiyor adam. Şurada gidiyor.
hmm, orta şerit bile gitmiyor.
Hatta sen de yapabilirsin. Fena değil. Yani soldakilere biraz mesafe kalıyor. Daha iyi yani. Sağ tarafta zaten akan araba yok ya.
O da olur. Sağ
Şu sol tarafa biraz fazla mesafe koyuyor. Anladın mı? Sen de koyabilirsin.
mantıklı.
Herkes yapıyor Avusturya'da, anladın mı? Yani sağ yani şeridin sağından gidiyor. Zaten şurası temiz.
Ha,
Çok fazla burada araba, bu araba geçmemesi lazım.
orta şeriti bile şey yap. Tabii orada so- sağlam olmaz.
Evet evet. Tabii burada burada bizde kimse geçmeyeceği için sen de bak öyle yap, biraz deneyelim yani. Ben öyle yapmaya başladım. Avusturya'da herkes öyle yapıyor. Sağ, evet bak biraz daha gelebilirsin hatta. Sağ, birazcık sağ.
Tır, tır var ya önünde, onu geçeceğim zaten yok. Neyse var ya da.
O üçleri de mi çıktık şu anda?
Ha?
Üçleri de mi çıktık biz?
Ha.
Anladım.
Ya aslında bence şeritte bak şimdi iki şeride düştük. Onun takibini yapmak lazım.
Ya yokuş olduğu için üçe, iki, ben sana söylemiştim ya. Yokuşta üçe çıkıyor.
İn çıkarken inerken ikiye düşüyor.
Tabii yokuş çıkıyorsan üçe çıkıyor. Tırlar var ya, onları geçmen için yani.
Ha, doğru, doğru.
Ee, inerken inen taraf ikidir. Onlar, onlar şey gerek yok onlara. Üçüncü şeride gerek yok. Yokuşsa üç yapar. Kaçtayız? yetmiş. yetmiş seksen iyi.
Ha, yetmiş.
elli hatta burası. Şöyle bir...
Bak hiç kimse elli ile gitmiyordur ya.
Yani altmış.
Şu anda altmış bile yavaş gibi inceden.
Tabii bildikleri vardır da bazı.
Aa, uzunları yaktı kendi.
Ha? Lan kaçırdım ben.
Yo, mavi halen uzun yanıyor şu an.
Ha tamam tamam. Bak dediğin, dediğin gibiymiş. Şu an uzunlar yanıyor. Bak kimse yok. Birazdan görürüz. Bak karşıdan geliyor araba.
Hiç siklemedi.
Uzakta ama ya Çağlar'cığım, o çok şeyde dışında yani. Biraz daha şimdi görürüz. Bir <coughs> önümüze bir araba çıkarsa ya da. Aha süper ya, ilk defa görüyorum olayı.
İyi, güzel de aydınlatıyor ya.
<clears throat> Sen hiç uğraşmıyorsun uzun ya kapağı falan. Kendi bunu duyduğumda çok hoşuma gitmişti ya. Dedim tam uzun yol için bu yani. Gece uzun yol için mükemmel bir çözüm yani. Adamlar şuna bakıyorum ben. Ha gitti.
Aa, kesti. Ha, kapattı.
Açtı.
Aa, köprü gözüktü abi.
Os be. Aa çok güzel lan.
Ürkütücü ya.
Ama kamerada muhtemelen gözükmüyordur. Ha, çeksem bile gözükmeyecek muhtemelen.
Gözükmez ya o kadar uzağa.
Ama bak dev ışık değil mi Çağlar'cığım, görüyor musun ışıkları? Biz oradan var ya apayrı geçeceğiz. Ben sana söyleyeyim.
Ora üstü aydınlık canım, ben otobüste geçerken.
Tamam orada geçeceğiz.
Acaba fiyat.